Merhaba selamlar dostlar. Daha önceden kanalda Claws markasının Nexus K1 modelli oyuncu klavyesini incelemiştik. Bugün ise Claws markasının Crossfire K1 modelli oyuncu klavyesini inceleyeceğiz. Claws markası uygun fiyatıyla ürünleri ön plana çıkaran markalardan bir tanesi olduğunu görüyoruz. Fiyat performans noktasında oyuncu ekipmanları tarafında bayağı bir kendisinde ürün bulunduruyor. Bu modellerden bir tanesi de Crossfire K1 modeli. Daha önceden mouse'larını da incelemiştim Claws markasının. Onların kablosuz versiyonları da çıkmış bu arada. Onların da incelemesi gelecek. Crossfire K1'i de bu arada Nexus K1'in yorumlarında soranlar vardı. Ayrıca Instagram'dan DM'den yine soran arkadaşlar vardı. Bu arada Instagram'dan beni hala takip etmiyorsanız Oyuncu Karargahı Instagram sayfamı takip edebilirsiniz. Kanalda hala abone değilseniz aşağıdan ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz ve yorumlar kısmına bir yorum bırakın. Videoyu beğenin ve arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Gelin klavyeyi kutusundan çıkartalım. Sahip olduğu özellikle detaylı bir şekilde bakalım ve Valorant'ta tabii ki maçımızı atacağız. Crossfire K1. Burada alt tarafta yazılım desteğinden bahsetmiş, ışıklandırmaların kontrol edilebildiğinden, 26 tuşa kadar anti-ghosting özelliğinden, 10 milyon tuş ömrü ve ses kontrol tekerleği olduğundan ve 105 artı 7 tuş. Buradaki 7 tuş multimedya tuşu. Arka tarafta da klavyenin bazı teknik özelliklerinden bahsetmiş ve burada kısa yol tuşlarına nasıl erişebildiğimizden bahsetmiş arkadaşlar. Kutudan çıkartalım klavyeyi. 1,5 metre uzunluğunda plastik yapıda bir bağlantı kablosu var. Biraz cansız gibi geldi bana arkadaşlar. Bir tık daha bu kalın olabilirdi. Hani örgülü olmasa da olur ama biraz daha canlı olabilirdi. Klavye görünüş olarak multimedya tuşlarıyla birlikte ve buradaki ses kontrolüyle birlikte güzel oyuncu klavyesi havasını verebiliyor. Üst tarafta klavye yazısını görüyoruz. Burada ışıklandırmalar mevcut. Tıpkı bir mekanik klavye gibi tuşları gövdeden biraz yüksek bir şekilde konumlandırılmış. Alt tarafta zaten membran switch'in tabakasını görebiliyoruz. Membran switch'li bir klavye olduğu için gayet de sessiz arkadaşlar. Böyle çok fazla switch sesini almıyoruz. Bu da hem günlük kullanımlarda işimizi kolaylaştırıyor. Eğer bu klavyeyi alıp siz hem oyun oynayayım hem de ofis işlerimde kullanayım derseniz etrafınıza da rahatsızlık vermezsiniz veya gece geç saatlerde oyun oynuyorsanız yine yan odadakilere falan ses gitmez. Biliyorsunuz mekanik klavyelerde takır tukur, özellikle mavi switchli klavyelerde bayağı bir ses gidiyor. Bu konuda membran switchli klavyeler daha masum. Ses kontrol tekerleği sonsuz döngüde dönüyor. Üzerine bir defa dokunduğumuz zaman sesi açıp kapatabiliyoruz arkadaşlar. Buradan yani mute konumunu alıp tekrardan sesi aktif hale getirebiliyorsunuz. Burada bazı multimedya kısa yolları eklenmiş. Buradan parça kontrolünü sağlayabiliyoruz. Bir sonraki parça, bir önceki parça veya durdurup tekrar oynatabiliyoruz. Ayrıca bunlar yine Fn tuşuyla F1'den F12'ye kadar olan yardımcı yine tuşlarda da örneğin F2'de sesi kısıp F3'te sesi yükseltebiliyorsunuz veya F4'te sesi tamamen kapatabiliyorsunuz. Yine parça kontrolünü de şuradan F5'ten ve F8'den yapabiliyorsunuz. Buraya ekstradan üst kısma multimedyaların eklenmesi güzel olmuş. Eskiden beri zaten klavyelerde üst tarafta böyle multimedya tuşlarının olmasını seviyoruz. Tuşların dizilimi gayet güzel, sade Ve gövdeden biraz bir tık yüksek. Bu da ışıklandırmaları da biraz daha böyle canlı bir ışıklandırma olmasını sağlıyor. Switchlere bakalım. Çift enjeksiyonlu. Evet, double enjeksiyonlu switchler. Switch zaten mekanik switch değil de yani membran switch olsa dahi çok fazla böyle baskı uygulamanıza gerek yok. Basım aralığı çok fazla uzak değil. Klavyenin arka tarafına şöyle bir geçelim. Burada yükseklik alçaklık ayakları bulunuyor. Bu yükseklik alçaklık ayaklarının uç kısmında da yumuşak küçük kauçuk ayakçıklar var. Bu alt kısımda da var. Böylelikle klavye masa üzerinde daha sağlam bir şekilde durabiliyor. Ayrıca ergonomik olarak da ön tarafı hafif şöyle kaldırırsak alçaktan yükseğe doğru böyle bir eğim olduğu için daha ergonomik olarak klavyeyi kullanabiliyoruz. Bilek destek dayanağı olmayan bir klavye ama yine de tuşlar sınırda bırakılmamış gövdede hafif böyle bir 2 santimlik falan bir çıkıntı var bu noktada. Şimdi bilgisayara bağlayalım klavyeyi ve ışıklandırmasına bir bakalım. Zaten uygulaması üzerinden de ışıklandırmaları kontrol edebiliyoruz ama buradan Fn tuşuyla da kontrolü sağlayabiliyoruz. İki tane softbox var odada. Bir tane de ayrıyeten ekstra bir ışık daha var. Ona rağmen ışıklandırmanın canlılığı bence gayet güzel arkadaşlar. Sönük bir ışıklandırma kesinlikle değil ve doygunluk anlamında da renklerin o doygunluğunu alabiliyoruz. Yeşili, mavi, kırmızının o doygun rengini alabiliyoruz. Fn tuşuyla birlikte kontrolü sağlıyoruz. Alt kısımdan scroll lock tuşu var. Onunla beraber modlar arasında geçiş yapabiliyoruz. Onun üzerinde mod var arkadaşlar. 15-16 civarında mod var. Yine bir geçelim tekrar. Bu sade böyle güzel bir mod var. Bastığımız anda farklı renklerin yandığını görüyoruz. Tüm klavye gövdesinde bu arada. Bu şekilde renkten renge geçiş var. Bu da güzel bir modmuş gerçekten. Tekrar basalım. Baştaki moda geri döndü. Bu hareketli bir mod olduğu için, yani animasyonlu bir mod olduğu için bunun tabii ki hızını da kontrol edebiliyoruz. Hızını nasıl kontrol edebiliyoruz? Fn tuşuna basıyoruz ve sağ tuşa bastığımız zaman şu an son hızda hızlı bir şekilde akıyor. Bunu yavaşlatabiliyoruz aynı zamanda. Bu da en yavaş hali. Ayrıca ışıklandırmanın şiddetini de kontrol edebiliyoruz. Page up ve page down tuşlarıyla birlikte page down tuşuna basınca sönük bir ışıklandırmaya geçiyor. En başa geçelim. Böylelikle ışıklandırmayı da kapatmış olursunuz. Tekrardan bir basalım. Bu şekilde kademeli olarak ışıklandırmanın canlılığını arttırabiliyorsunuz. Çok fazla böyle mod yok arkadaşlar. Böyle çeşit çeşit modları olan bir klavye değil bu. Işıklandırma anlamında aslında çok zayıf da bir klavye değil bence. Işıklandırmanın canlılığı çoğu mekanik klavyede bulunan RGB ışıklandırmadan bile daha iyi. Ama yine de birkaç tane daha mod eklense bence iyi olurdu. Diğer taraftan da ışıklandırmayı uygulama üzerinden kontrol edebilmemiz de bir ekstra olmuş. Çünkü çoğu membran klavyede herhangi bir uygulama yok. Uygulama üzerinden kontrol yok. Ama Crossfire K1'de hem ışıklandırmayı uygulaması üzerinden kontrol edebiliyoruz hem de makroyu kontrol edebiliyoruz. Ayrıca birkaç tane daha ayara dokunuş yapabiliyoruz.
Evet dostlarım, Crossfire K1 de Nexus K1 gibi membran switch'li bir klavye. Ama şunu söyleyebilirim, Nexus K1'e göre Crossfire K1'in bir tık basım hissiyatı daha sert. Nexus K1'de daha yumuşak bir basım hissiyatı olduğunu düşünüyorum. Evet, bu tuşlar da yumuşak, zaten membran switch'te olduğu için sert olması beklenmiyor. Bunun dışında Nexus K1 gibi Crossfire K1'in de tasarımı gerçekten çok hoş. Oyuncu klavyesi havasını bizlere kesinlikle verebiliyor. Klavyenin sahip olduğu teknik özelliklere gelirsek dostlarım, membran switch'li bir klavye olduğu için mekanik switch'li klavyelere göre daha sessiz bir switch yapısı var. 26 tuşa kadar anti-ghosting özelliğini kendisinde bulunduruyor klavye. Yine oyuncuların aradığı, sevdiği özelliklerden bir tanesi ve tuşların basım ömürlerinde ise 10 milyonluk tıklama ömrünü görüyoruz. Crossfire K1 modelinin bir de yazılım desteği bulunuyor. Bu yazılım üzerinden klavye üzerindeki birçok ayara erişim sağlayabiliyoruz. Bunlardan bir tanesi ışıklandırmaların kontrol edilmesi, kısa yol atanması ve tabii ki makrolama arkadaşlar. Oyuncuların yine sevdiği özelliklerden bir tanesi de makrolama olayı. Bu yazılım sayesinde de işte bu klavye modelinde makrolama işlemlerini yapabiliyoruz. Şimdi gelin klavyenin bilgisayarla bağlantısını sağlayalım. Bir Valorant maçı atalım. Valorant'ta vermiş olduğu tepkileri gelin birlikte canlı bir şekilde görelim.
Isınma zamanı.
O da ne? Gel ya. Çok yumuşak switchler ya. Mekanikten buna geçtim ya. Daha önce mekanik kullanıyordum. Daha önce dedim yani bunu takmadan önce mekanik vardı. Mekanik testini yapıyordum. Ondan buna geçince, membran switch'e geçince bayağı bir yumuşaklık hissettiriyor. Mekanik de biliyorsunuz biraz sesli bir oyun deneyimi oluyor. Hem de biraz daha sert olabiliyor. Tabi switch'ine göre değişiyor. Mavi switch, kırmızı switch, kahverengi veya güzel. Neon da hep bana denk geldi arkadaş, silahsız. Arkamda var yine bir tane geliyor bak.
Yazık.
Yine Neon bana denk geldi. Neon'u 4 defa falan böyle silahsız, elinde silah yokken. Sen hala orada bekliyor musun? Yani arkadaşlar klavyenin basım hissiyatı gayet güzel. Vermiş olduğu performans da gayet güzel. Anti-ghosting olayında zaten burada bize bayağı bir yardımcı oluyor bu tip oyunlarda. Yani çok fazla böyle üst seviye bir basım aralığı, kısa bir basım aralığı yok. İşimizi görecek seviyede.
Bu seviyede de işimizi görecek bir basım aralığı desek yanlış olmaz. Switchleri çok yumuşak. 5-6 saat boyunca oyun oynasak, yani bilgisayar başında sürekli WASD'yi kullansak hani parmaklarımda aman bir ağrı oluştu dedirtmez. Crossfire K1 modeli Nexus K1 modeline göre kafa kafaya performans veriyorlar. Sadece söylediğim gibi switch basım noktasında bir tık daha bir sert switchleri olduğunu düşünüyorum. Sert değil. Nexus K1'e göre bir tık daha böyle basım hissiyatı sert. Bunun dışında 26 tuşluk anti-ghosting özelliğini zaten Valorant gibi oyunlarda arıyoruz ve başarılı bir şekilde bu klavyenin switchleri bu özelliği yerine getirebiliyor. Ses kontrol tekerleğinin üst tarafta sağda olması, bunun dışında üst tarafta multimedya tuşlarının olması, bunlar zaten biz oyuncuların, oyuncu camiasının sevdiği, aradığı özellikler arasında yer alıyor. Klavyenin linkini videonun açıklamalar kısmına bıraktım dostlarım. Ayrıca yazılım linkini de oraya bırakıyorum. İsterseniz oradan erişim sağlayabilirsiniz. Bugün de videomuzun sonuna geldik. Bu tarz inceleme videolarına devam için ve kanala destek olmak adına kanala abone olmayı unutmayın. Ayrıca bu videoyu beğendiyseniz bir like atın, bana video desteğinizi gösterin. Klavye hakkında kafanıza takılan sorular olursa yorumlar kısmına ekleyebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.